Merhaba balık, ne haber, nasılsın? Dilerim her şey yolundadır. Ee, evet, bugün burada kısa okumalarımız için birlikteyiz. Sadece iş ve para durumunuza bakacağım. Çalışanlar için geçerlidir. Ama evden çalışanlar, ama dışarıda başkasının ofisinde ya da dışarıda kendi kurduğu işiyle alakalı olanlar için bir e, tarot okumasıdır. İşten e, ve paradan başka bir konu olmayacak. E, tabii ki evinizden de internetten ya da el becerilerinizden yaptığınız kazançla da ilgilidir bu. Şimdi e, ben karıştırmıştım ama tekrar karıştırıyorum. Arkadaşlarım, eğer evde e, sadece ailenize bakıyorsanız ve e, bir kazanç, bir geliriniz yoksa bu okumalar sizin için geçerli değildir. Eminim e, YouTube'da başka kanallar e, sizlere yardımcı olacaktır. Bunu da belirtmek istiyorum. Hadi bakalım. Bana nasıl ulaşacağınızı soruyorsunuz canlarım benim. YouTube'dan, e, YouTube'daki videoların altında e-mail adresim var ya da Instagram özelden de ulaşabilirsiniz. E, lütfen unutmayın. Hemen başlıyorum. Şu andaki durumunuz, bir değişiklik istiyorsunuz balıklarım. E, hayatınızda bir değişiklik olacak ya da tam tersi gayet iyi gidiyordunuz. İstemediğiniz bir değişikliğe doğru da gidiyor olabilirsiniz. Maddi anlamda bakalım olumlu mu olumsuz mu, burada devamı olacak tabii. Her balık için geçerli değil. Bunu da hemen parantez içinde anlatıyorum. Bir ya da iki kişiye ulaşabiliyorsam buradan ne mutlu. Ee, herkesin hayatı tabii ki farklı. Onlar özel okumalarda çıkıyor arkadaşlarım. Ee, burada iki kişiden bahsediyoruz. Ya siz ve partneriniz ya da siz ve çekirdek ailedeki kişilerden bir ya da iki kişi diyeceğim. Ee, sanki bir kavuşma durumu var. Ya partnerinizle ya da çekirdek aile konumundaki kişilerle bir kavuşma durumu var. Kavuşma. Ee, bundan dolayı hayatınızda değişiklik olacak olabilir. Ya sizinle kalacaklardır bir süre ya da onlara destek olacağınızı düşündüğünüz için bir değişikliktir. Yani hem gönlünüzün içinde seviniyorsunuz ama hem de tereddüt olsa gerek. Ama partnerinizle olan bir kavuşma olsun bu. Ama dediğim gibi çekirdek aileden e, bireylerle olsun, aynı şeyi söylüyorum. Peki Bakın burada yine para konusu var. Paraları görüyor musunuz? Sarı böyle e, para sembolleri, şu sarı altın gibi olanlar. Para sembolü. Burada yine iki kişiden bahsediyorum. Ya siz ve partneriniz ya sizin dışınızda iki kişi. Sanki onlar, e, eğer o iki kişi geliyorsa hayatınıza, onlar çok mutlular ve e, kendileriyle ilgili olsun ya da sizinle ilgili olsun bir para konusu varmış. O konuyu halledecekler. Eğer sizin düşündüğünüz siz sorumlu olacaksanız hayır, onlar halledecekler. Bunlar çekirdek aile konumundaki kişiler olabilir. Eğer bu kişi, konuştuğumuz kişi partnerse, partnerinizle bu durumu halledeceksiniz. Geçmişte kaynaklanan para konusu neyse halledeceksiniz. Belki partnerinizle ortak çalışıyorsunuz ya da birbirinizden borç aldınız. Bu konu belki de düzene girecek. Ya da ikinizin ismi bir imzaladığınız bir evraktaydı. Bir e, o evrak o parayla ilgili bir evraktı. Ödeme olabilir, değil mi? E, o hallolacak. Onun için de herkes mutlu bir e, konumda görünüyor bu para konusunda. E, birisi üzgün. Ya siz üzgünsünüz, bir yere alıp başınızı gitmek istiyorsunuz ya da planınız buydu ama planınız biraz geriye kaydı. E, çünkü bu aile bireylerinden iki kişinin durumu ya da sizin partnerinizle olan bir durumunuz. Sanki daha önceden bir yere gitme planınız vardı. Onu durduruyorsunuz şu anda. Bir mutluluk, bir kutlama olacak. Bir şeyden galip gelmiş olacaksınız. Ya siz galip olacaksınız, belki dediğim gibi bu para konularında tek başınıza savaşmayacaksınız artık. Bu sizin için bir galibiyet. Sanki yine bu iki kişiden bahsedeceğim. Ya siz ve partneriniz ya sizin dışınızda çekirdek aile konumundaki iki kişi demiştim. Sanki onlardan dolayı bir şey, bir yük kalkacak üstünüzden. Bu maddi konudan bahsediyorum. Bir yük kalkacak ya da sorumlu olacağınızı düşünüyordunuz. Her şey yıkıldı başıma diyordunuz ama hayır. E, artık onların borcuydu belki de, onlar yüklenecekler ya da size ait bir para durumuydu, onlar destek olacaklar. Sonuçta e, bu para konusu düzeliyor. Peki düşünüyorsunuz ki yani ben daha mı maddi konumda batacağım? Hayır, böyle bir şey olmayacak. Tabii ki olmayacak. Çünkü bakın burada e, kendileri ya partneriniz ya o ailenizdeki iki kişi kendi güçleriyle bir şeyler halloluyor. Size pek dokunulmayacak.
Bu sizin kuruntunuz balıklar. Bu sizin kendi yüreğinizde ve beyninizde e, susmayan bir ses. Yani ben batıyor muyum? Ben eyvah maddi durumda kendi başıma bir düzen kurmuştum. Ne bileyim ödemelerimde bir düzenim vardı. Eyvah şimdi her şey üstüme yıkıldı. Ben paramı kaybediyorum. Ben batıyor muyum? Ben şu muyum gibi düşünceleriniz. Hayır, sadece kuruntu canlarım benim. Ee, onun için böyle bir atağa geçiyorsunuz tartışma moduna ama e, boşuna yapıyorsunuz. En başta söyledim. Sizinle ilgili değil ya da size gelecek olan destek var maddi konuda. Eğer sizinle ilgiliyse bu maddi konu size destek var ama aile bireylerinden ama partnerinizden ya da bu sizin e, dediğim gibi e, problem sizinse destek var. Ama problem aile, çekirdek aile konumundaki iki kişideyse onlar zaten kendi paralarıyla kendi problemlerini halledecekler. Size burada gelecek olan bir sıkıntı yok. Rahat olun. Bir sıkıntı yok. Tartışma var. Neyin tartışması içine giriyorsunuz? Kiminle bilemiyorum ama bir süre sonra bir tartışma durumu olacak. Ya partnerinizle ya bu aile, çekirdek aile konumundaki bir ya da iki kişiyle. Adil e, değil diyorsunuz. Bu adillik değil. Kendinize haksızlık diye düşündüğünüz konu, yine söylüyorum bakın nafile. Bu üzüntü, sıkıntı, düşünce hiç yersiz. O e, kalbinizdeki ve beyninizdeki sesi durdurmanız lazım. Kanunla ilgili bir durum varmış. Bu hallolacak. Ee, bu iki kişi tarafından çekirdek aile ya da siz ve partneriniz bir şekilde hallediyorsunuz ya da belki de partneriniz hallediyor. Eğer yükseleninizde ateş burcu varsa, yani siz balık olarak koç, balığa koç, balığa aslan, balığa e, yaysanız kesinlikle e, bu sizi iki misli, üç misli ilgilendiriyor bu konuştuğum. Ama hayır, benim ne yükselenimde ne de e, ay burcumda söyledikleriniz yok diyorsanız o zaman sizin dışınızda ya partnerinizde ya da bu çekirdek aile konumundaki iki kişide var ve kesinlikle bu kanunlar onlarla ilgili. Eğer sizin burcunuzda, haritanızda yoksa ateş burcu, o zaman onlarla ilgili bir durum ve bakın kanun kesinlikle onlarla ilgili durumda hallolacak. Çünkü onlar halledecekler. Zaten demiştim en başta, onlar halledecek. Size burada bir sıkıntı yok.
e, olmayacak. Yani düşündüğünüz, vesvese yaptığınız sıkıntıyı yaşamayacaksınız. Bakın ve sonunda da üç kişi, siz ve iki kişi ya da siz, e, e, sizin haricinizde iki üç kişi olabilir ya da sizinle üç kişi olabilir. Bakın kutlama yapacaksınız. Bu da geçti diyeceksiniz. Bir kanunen halledilmesi bir durum var. Yani bu bir avukatlık bir durum olabilir. Bu bir borç olabilir. Bu bir e, vatandaşlık konusu olabilir, değil mi? Bu bir e, alım satım işi olabilir. Sonuçta maddelere, kanunlara, kurallara, kaidelere e, uyulması gereken, imza atılmış, sorumlu kişilerin ismi olmuş bir evraktan bahsediyorum. Tabii herkese göre konu değişebilir. Ben genel söylüyorum burada canlarım benim. Hepinizin hayatını birebir bilmem imkansız. Ama sonuçta tereddüt edecek bir durum yok. Bir balık olarak bir şeyin sıkıntısını yaşamayacaksınız. Burada o içinizdeki sesi maalesef siz durduramıyorsunuz. Ta ki her şey sonuçlanana kadar siz maalesef eyvah batıyorum, eyvah başıma geliyor. Belki sevdiklerinizle, ne bileyim komşularınızla, aile bireyleriyle de konuşuyorsunuz bu durumu. Hiç gerek yok. Yani konuyu uzatmanın gereği yok canlarım benim. Sağa sola da laf vermenin de anlamı yok. İnanın bana, sizinle alakalı bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Size yıkılan bir, yani bir borç, bir sıkıntı, bir maddi durum yok burada. Bakın bu sizin sadece içinizdeki, kalbinizdeki sıkıntı ve başınızdaki, aklınızdaki düşünce, kafanızdaki düşünce bu. Birinizin bir şeye bağımlılığı varmış. Ya balık olarak birine bağımlısınız. Belki de onun için bu kişiler, aile bireylerini istemiyorsunuz hayatınızda. Belki karışıyorlar diye mi istemiyorsunuz bilemiyorum. Hayır mı diyorlar. Belki çok sigara içiyorsunuz. Belki e, ne bileyim arkadaşlarınızı toplayıp bir masa kurmayı seviyorsunuz. Hani yemeli içmeli böyle. Ya da ne bileyim onların tasvip etmediği belki de bir partneriniz var. Ee, yani bunun adı her neyse sanırım sizin e, onların tarafından bilinmesini istemediğiniz, onların hayır diyeceğini bildiğiniz, çok emin olduğunuz bir yaşam stiliniz var ya da ilgilendiğiniz kişi böyle ve ondan dolayı da siz istemiyorsunuz bu kişileri. Tamam, şimdi anlaşıldı. Konu evet para olabilir ama paranın dışında başka bir şeyden bahsediyorum ben. Siz e, Bu çekirdek aile konumundaki iki kişiye, bir ya da iki kişi diyeceğim ben. Sırtınızı dönmüşsünüz zamanında, evet. E, ya onlar yoluna gitmiş ya siz onlardan ayrı düşmüşsünüz, yolunuza bırakıp gitmişsiniz onları. Ama sanki bir şekilde onlar yine böyle mutlular, size doğru geliyorlar diye e, sizin hayatınıza geliyorlar ya da yol kat edip direkt sizin evinize geliyorlar. Ama siz bundan mutlu değilsiniz. Kısacası herkes evinde olsun, herkes hayatını yaşasın, ben de hayatımı yaşayayım diyorsunuz sanırım. Haklısınız da, herkes birlikte yaşamak zorunda değil sevdikleriyle. Ama onun dışında da kanunlarla ilgili bir durum var. O kişiler de onlarla uğraşıyorlar. Eğer partneriniz varsa e, o partnerinizle olan durumun bilinmesini istemiyorsunuz. E, ya da partnerinizin eğer sizin değilse bir alışkanlığı var. E, onların da herkes tarafından böyle konu yapılmasını istemiyorsunuz. E, bu şekilde düşünüyorum ben. E, çok yoğun hissediyorum. Böyle bir balığın enerjisi bu. E, sizin hayatınızda pek yeri olsun istemiyorsunuz bu insanların. E, partnerinizle ya da beğendiğiniz kişiyle istediğiniz gibi bir yaşam sürmek istiyorsunuz. Ne maddi ne manevi bir şeyden sorumlu olmak istemiyorsunuz. Ama ben hala diretiyorum aile bireylerinden, çekirdek aile konumundan ya bir ya iki kişi size doğru yönelmiş. Ya e, destek anlamında yönelmiş ya yaşam konusu bir süreliğine yaşamak anlamında, hayatınızda olmak anlamında yönelmiş. Ama siz e, dediğim gibi zamanında sırtınızı dönmüşsünüz, onlar da dönmüş ama tekrar bir şekilde belli bir e, para konusu yüzünden bir araya gelmek ya da kontakta olmak zorunda kalıyorsunuz. Ama siz özgürlüğünüzü istiyorsunuz. Sanki bir araya da gelseniz bile bu aile bireyleriyle tekrar tartışma çıkacak gibi e, siz özgürlüğünüzü istiyorsunuz balıklarım. Bu para konusu da bununla ilgiliymiş. Evet, ee, şuradan bir kart seçiyorum. Ama dediğim gibi boşuna vesvese yapıyorsunuz. Kendileri zaten bakın burada iki kişi para e, kazanıyorlar, parayı yapıyorlar. Size karşı bir yükleri olmayacak eskisi gibi. Eskiden de dediğim gibi e, bir şekilde e, ya birbirinizin hayatlarındaydınız ya da çok kontaktaydınız. E, Aa, bakın, bakın, bakın. Ne dedim ben size bu kadar zaman? Boşuna bu sizin kalbinizdeki ses, beyninizdeki ses, durdurun, öyle bir şey yaşamayacaksınız demiştim. Ama siz bu e, para konusu e, ya da herkesin kendi hayatını yaşama konusu sonuçlanana kadar bu beyninizdeki ve kalbinizdeki sesi durdurmayacak gibi görünüyorsunuz demiştim. Bakın bu kadar karıştırdım gözünüzün önünde, çıkan karta bakın. Ne diyor biliyor musunuz? Ne düşünürseniz onu yaşarsınız. Yani düşündüğünüz gibi e, olursunuz ve düşündüğünüz gibi yaşarsınız diyor. Daha ben ne diyeyim? Buyurun, İngilizce bilenler de okuyabilir zaten. Ee, e, diyor ki what we think, what we become diyor. Yani ne düşünüyorsan onu yaşarsın ya da ne düşünüyorsan osundur diyor. Buyurun. Evet, benim sizlere Ağustos ayının sonlarına doğru maddi konuda, e, iş ve maddi konuda söyleyebileceklerim bu kadar canlarım benim. Tabii ki hepinize uymuyor. Uyabilenler alıyor söylediklerimi. Boşuna vesvese yapmayın. Her şey halloluyor. Sizin çok bir şey yapmanıza gerek kalmıyor canlarım benim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın balıklarım. Sizleri seviyorum.